Tolga uşağım. Korkuyorum ya. Acaba bu kadar milletin içinde hayır der mi bana?
Ya İsmail Bey, şimdi bu parti ne kadar kalabalık olursa sizin şansınız da o kadar artar. Yani o kadar kalabalığın içinde kalkıp size hayır diyemez bence.
Peki kalabalık olacak mı?
Vallahi biz LCV yapın dedik İsmail Bey ama çok geri dönen olmadı.
Belli olmaz mı diyorsun?
Yani şimdi bizim memlekette çok LCV yapmıyorlar ama genelde geliyorlar İsmail Bey.
Ya Tolga uşağım, bu akşam benim için çok önemlidir da. Ben işimi şansa bırakmayayım. Gideyim yine oradan buradan kahveden uşakları toplayayım geleyim. Hı?
Yani siz gidin İsmail Bey. Ben buradayım, daha diğer işleri halledeceğim. İrem gelsin, ben de öyle gider hazırlanırım.
Tamam uşağım, işi şansa bırakmamak gerekiyor da. <laughs> İrem Hanım, saat kaç oldu? Gelmeyecek herhalde.
İsmail Bey, umutsuzluğa kapılmayın. Haluk Beyler bile yeni geldi. Hadi dans edelim.
İrem Hanım. Vallahi bu kadar evlendim, hiç böyle heyecanlanmamıştım. Nasıl oluyor bu?
Nerede bu şanslı kadın?
Ne bileyim, daha gelmedi. Gelince arar herhalde da. İrem Hanım, eğer gelmezse ben ölürüm de.
Ya demeyin öyle şeyler. Hadi dans edelim, eğlenelim.
Uşağım, ne oluyor böyle? Senin gemiler dalıyor Karadenizlere.
Peri Hanım, benim bili bili gelmedi de.
Ya? Bili bili kim?
Bili bili de.
Oh, come on. Hadi parti var, dans edelim. Come on DJ.
Aha! At first I was afraid. I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I've spent so many nights thinking how you've done me wrong, and I grew strong. And I learned how to get along, so you're back
From outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll be alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. It took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry. But now I hold my head up high and you see me, somebody new. I'm not that chained up little person still in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. Well, now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give. And I'll survive. I will survive. Oh.
Now, you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live. I've got all my love to give.
Ne yapacağız Haluk abi ya?
Hadi siz gidin. Buraları sonra toparlarız. Hadi.
Teşekkür ederiz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Pınar.
İsmail Bey.
Çok üzgünüm Haluk uşağım. Benim bili bili gelmedi.
Olsun. Bugün gelmedi, yarın gelir. İsmail Bey, eğer gerçekten samimiyseniz, gerçekten seviyorsanız geldiği zaman açık açık söyleyin.
Haluk uşağım. Sanki olmuşum yalancı çoban. Kimse inanmıyor bana. Yalan değilsin diye. Oysa ki ben çok evlilik yaptım. Ama hiç böylesine deli gibi sevmedim.
Aşık insan yalan söylemez İsmail Bey. O söylese bile gözleri ona ele verir. Siz beni dinleyin. Geçin karşısına ve bu dünyadaki en samimi sözleri söyleyin.
O ne ki uşağım?
Delikanlı gibi geçin karşısına ve deyin ki ben seni seviyorum. Ben sana aşık oldum. Her ne kadar dijital dünyada yaşasak da delikanlılık her zaman kazanır. Siz bunları söyledikten sonra bırakın kim ne düşünüyorsa düşünsün İsmail Bey.
He, doğru değilsin uşağım. Diyeceğim. Sağ ol uşağım. Baba dostu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.